Herkese selamlar. Umarım herkes iyidir. Bugünkü video konumuzda yatayda bulunan tablonuzu nasıl dikey tablo şeklinde dönüştürebileceğinizi göstereceğim. Bunu yapabilmemiz için ben burada gördüğünüz gibi yirmi tane ders seçtim ve hepsi yatayda. Burada bu puanlar da var altta. Şimdi bunları hepsini seçeceğim. Olduğu gibi yirmi dersi de buradan kopyalayacağız. Şurada boş bir hücreye geliyorum. Sağa tıklıyoruz. Buradan özel yapıştırı seçiyoruz ve buradan açılan pencereden en altta sağda devrik dönüşüm diye bir şey var. Bunu tıklıyoruz ve tamama tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi burada bütün veriler dikey tablo şeklinde dönüşmüş bulunmakta. Biraz tabii ki bunu da düzeltebiliriz. Olduğu gibi seçeceğiz. Ee, diyelim ki şuradaki yirmi ikideki hücre yüksekliğini seçeceğim. Biraz daha buradan sütun genişliğini düzelttim. Şöyle bir güzel tablo haline getirelim. Buradan yukarıdan yazı tiplerine e, burada hücre sınırlarını çiziyorum. Ve böylece güzel bir şekilde e, yatayda bulunan tablonuzu dikey bir şekilde gösterebilirsiniz. Evet, bu videoda böyleydi. Eğer ki bu videoyu beğendiyseniz lütfen like tuşuna basınız. Kanalıma da abone değilseniz abone olarak bana destekte bulunabilirsiniz. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle hepinize iyi günler dilerim. Bay bay.